Abone olmayı unutmayın. Şimdi salona gidiyorum. Salonda asla çekmem. Ve annemlerin konuşmasına doyacaksın. Burada Brain Test Kitchen Slash. Şşş, like et.
Bu da bizim dünyaya geçti ya.
Ben geldim.
Oğlum biraz kapat bire. Öyle olmaz bebeğim ya.
Biraz şey,
Sen niye geldin Teres?
Teres miyim ya ben?
İBAN'ı yazıp sisteme girdiydim. İki tane tazminat vermiş bana. <laughs> Ee, toplam otuz lira alacakmış.
Kaç lira kaç lira? Ee, iyi.
Tazminat ne?
Bunu böyle. Bunu böyle.
Ee, yayladaki elektrik kesintisinden sonra bana sürekli tazminat ödüyor ya arkadaş.
otuz lira.
otuz lira.
on, yirmi, otuz.
Evet. Ya otuz lira otuz lira da.
Ay.
Dedim ya o fazladır mutlaka diye.
Sonraki.
Niye fazla gelmiş?
Önce de göndermişler. Ona iki bin yirmi ikiden varmış bir tane. Ben ona yazmadıydım.
Ayşe şunun rengi çok güzel ya.
Bu da iki bin yirmiden.
Tamam oldu. Evet ben gidiyorum ya.
Evet, Evet.
Ödenmedi ödenmedi diyor.
Ilgın yanıma gel, ödev yapacağız.
Birazdan.
Kızım hadi.
Birazdan.
Helal olsun vallahi. Adamlar işini çok iyi yapıyor. Aferin.
İlken de bir şeyin gene verdilerdi sana.
Gene bunlar verdiler. O zaman daha çoktu.
O zaman çoğu iki yüz elli.
Arkadaşlar olmadı ya. Üf.
Şimdi de
Konuşamıyorum orada. Rahat rahat. Ay bu ne? Sanki bir tür prenses. Hayatı bana işkence ediyor. Hey kimsin sen? Seray. Brantes dördün reklamı. Tıklayınca bizi yüklememiz için götürüyor. Ama yüklemeyeceğiz tabii ki de. Bu videoyu sevmezsiniz. Bu seriyi sevmezsiniz. Ne yükleyelim? Çık. Merdiven çıkmasına yardım et. Yükleniyor. Ay hayır yüklemeyeceğim. Ha. Bu neresi yolcu? Spor yapması lazım da. Spor yapmadı ki. Spor yapsın bu şişko şişko. Anlatabiliyor muyum? Ay bu videoda yüzümü gösterebilirdim. Ay unuttum bu videoda yüzümü göstermeyi. Sanki çok yoruldu. <laughs> Öyle ses alıyor bile. Reklama pu. Squid Game.
Top top oynayabilirsiniz. Top topun reklamını yapmıyorum ama. Oh, ayaklarıma kara sular inmişti. Teşekkür ederim sevgili hayaletim. Bizi hayalet sanıyor. Hayır, teşekkürler diyelim. Seray kullarını yapmak kolay bir yol diyor. Basit. Yaktım al. Kullar diye bir şey yok artık yazıda. Yüz tabii ki. Ay çarpı deseydim keşke. elli yediyiz ya biz. Ya biz elli yediyiz ya ben. Çıldırıyorum ben. Birkaç tur daha oynayıp gideceğim. Bırakacağım. Bir tık daha oynayıp aslında tuvalete gideceğim ya. Üzgünüm. Seray'ıncım böyle bir kısa yol yok. Seray egzersiz yapma ya başlamak istiyor ama nereden başlayacağını bilemiyor. Ne yapacağız ki? Heh. Şu tabloda da reklam yapıyorlar. Arkadaşlar iki üç tur oynayıp kapatacağım. Öyle ya. Boşuna emek verdiğimi düşünüyorum. Uzun günler için aynı kitabı yapıyorum. Hadi spor salonuna gidelim Seray. Hmm. Ha. Oldu. Trauma zaman learning. Arkadaşlar iki üç tane daha atarım bırakırım ya. Neden? Size uzun video çekilmiyor. Ne like diyorsunuz ne buluyor diyorsunuz. Başka bir şey yok mu? Sıradaki yönetirin Seray. Çevirmek istemiyorum. Çevirmek istemiyorum. Hayır teşekkürler diyeceğim. O, O, A, A. Gerçekten böyle bir spor salonu var mı? Ben hiç spor salonuna gitmedim de. Evim mi yok? Aldıramıyor musun? Bastıracak mıyız ki?
Bak sıraycım. Vücudunu pilates ile esnetmesi gerekecek. Kendin, kendin uzat. Heh. Zordu. Lastik gibi oynattık. Ay bir dahakine bunu yağmurla yapalım. Yani tek başıma beni neden izlersiniz ki? Allah. Kapatıyorum ya. Kapatıyorum. O zaman bunu devam ettireceğim. Hadi bay.